Yolculuğumuz başlıyor. Şu an liman noktasından tepeye doğru çıkacağız. Tepeye çıkmanın 3 tane yolu var. Bir tanesi teleferik, bir tanesi yürüyerek, bir diğeri de bu nostaljik yöntem. Yani eşeklerle. Evet, eskiden de bu adada yaşayanlar tepeye çıkmaları gerektiğinde eşeklerle çıkarlarmış. İşte biz de o alışkanlığı, geleneği sürdürmek için eşekle çıkıyoruz. Haliyle elbette bu adanın turistik numaralarından bir tanesi olmuş. Zaten her turistik bölge aynı şeyi yapar. Geçmişten bir şeyi alır, onu günceller, sonra ambalajlar ve turistlere onu güzel bir şekilde tırnak içinde satmaya çalışır. Biz de bu ürünü alan bir grup turist olarak şu an eşeğin üstündeyiz ve tepeye çıkmaya çalışıyoruz. Santorini'de eşeğin ayrı bir önemi var. Simgesel bir şey burada eşek. Santorini eşeği diye bir şey var çünkü. Yani Santorini eşeğini dünyadaki diğer eşeklerden ayıran özellikler nedir? Onu bilemiyoruz. Fakat dediğim gibi turistik bir aktivite, turistik bir sembol artık.
I wanna love you, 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 you. I wanna love you
En iyi seçenek bu galiba, değil mi?
and treat you right.
Aynen abi. Direkt yukarıdayız.
I wanna love you every day and every night, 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 night.
Teleferik için kişi başı 5 euro dedik.
Ne?
Yani 10 euroya Old Port'tan.
İyi iyi.
<laughs> Çok mu?
Normal ya. Zengin olduğumuzu unuttum ya.
Özür diliyorum. Yani ve çok samimiyim bu konuda. Evet eşek, senden özür diliyorum. Çünkü normalde aslında beni tepeye çıkartmak zorunda değilsin sen ama öyle gerekti yani. Hayat öyle gelişmiş.
I'm afraid.
Afraid?
Afraid?
Sí.
You?
Yes.
About what?
About what? Oh yeah.
Oh, yes.
Oh, that's only once a year that's going down.
Ne? Yapma be. Lan niye elliyorlar beni?
Elliyor seni ha.
Oh. Allah.
And it's not today.
Not today, no problem, yes.
No, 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 not today.
Ah.
Halfway.
Oh. Where are you from? Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
You are not on the boat.
What? Oh,
Are
You are you on the
yes.
you on the boat?
boat?
Yes, wonderful ship.
Yes.
Yeah.
Cruise.
Zafer beni niye tutuyorsun?
You are there.
Wonderful cruise, affedersin.
You are there.
No, this travel program in Europe.
No. Okay.
Oh, yes.
Okay. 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 Okay.
Of. Oh! Oh!
Oo ne güzelmiş oğlum manzara.
Hoşunuza gidiyor değil mi?
Look, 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 look.
Bak.
Ya Zafer ne yapıyorsun?
Look downstairs.
Dur, dur, dur.
Zafer.
First time That I saw your eyes, boy, you looked right through me.
Aman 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 aman.
Played it cool, but I knew.
Come on boy. Hello, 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 hello.
You got me tripping, stumbling.
Can güvenliğimiz yok. Allah'ım ne olur ya Rabbim.
Take a picture. Take a picture.
Aa!
Hayda.
Aa! Ne oluyor ya?
Oğlum çarpacağız lan, öndekine çarpacağız.
Yo.
Because I'm falling in love. So in love with you.
Eşeklerle bir yere kadar gelebildik Mehmet. Şimdi buradan sonrasını böyle yürüyerek.
Evet. Bir şey söyleyeyim ya, o kilolu insanlar lazım. O eşekler binmesinler ya.
It's never been a problem for me.
Oh! Of of. Oh. Very high, very high. High, yes. Oh. Oh.
Oğlum düşünsene.
Oh, yapma. Oğlum yapma yapma.
Oh, finish.
Finish, yes. Oh.
Now it's broken.
Yes, yes, yes. My heart. Oh, böyle my heart.
So we blaze it. For all my people who feel and never appreciate it. Just live your life by you please, even if them not rated. And don't forsake it, don't even fake it. So the I know hey J yes, we are gonna make it, make it.